Günümüzün iş dünyasını bir düşünelim. Gittikçe kalabalıklaşan, rekabetin her gün daha da kızıştığı bir arena. Peki ya bu kıyasıya mücadeleden tamamen sıyrılmanın, yani kendinize yepyeni bir oyun alanı yaratmanın bir yolu olsaydı? İşte bu anlatıda Mavi Okyanus stratejisinin tam olarak bunu nasıl başardığına yakından bakacağız. Her gün pazar payı için verilen amansız bir savaş. Rakipler sürekli birbirini kolluyor, fiyatlar durmadan düşüyor, kar marjları da eriyip gidiyor. Bu tablo size de tanıdık geldi mi? Eğer cevabınız evetse, büyük ihtimalle siz de kanlı bir kırmızı okyanusta yüzüyorsunuz demektir. Kırmızı okyanus dediğimiz şey aslında bu. Endüstri sınırları çok net, oyunun kuralları da herkes tarafından biliniyor. Buradaki bütün şirketler mevcut talepten daha büyük bir pay kapabilmek için birbirine alt etmeye çalışıyor. E, alan daraldıkça da mücadele kaçınılmaz olarak daha da şiddetleniyor. Rakiplerinizden daha iyi olmak için sürekli çabalamak yerine rekabeti tamamen anlamsız kılmayı hiç düşündünüz mü? Yani odağınızı rakiplerinizden çekip yepyeni bir değer yaratmaya yönlendirmek. Evet, bu mümkün. İşte tam da bu noktada Mavi Okyanus stratejisi devreye giriyor. Bu yaklaşımın bütün amacı rekabetin olmadığı, daha önce kimsenin keşfetmediği yepyeni pazar alanları yaratmak. Kısacası savaşmak yerine yeni denizlere yelken açmayı öneriyor. Bakın bu tablo iki strateji arasındaki farkı o kadar net gösteriyor ki. Kırmızı Okyanus'ta amaç neydi? Rakibi yenmek. Mavi Okyanus'ta ise onu anlamsız kılmak. Mevcut pastadan pay kapmaya çalışmak yerine yepyeni bir talep yaratıyorsunuz ve belki de en önemlisi o meşhur ya daha fazla değer sunarsın ya da maliyeti düşürürsün ikilemini ortadan kaldırıyorsunuz. Mavi Okyanus diyor ki hayır, hem farklılaşma hem de düşük maliyet aynı anda mümkün. Bu oyunun kurallarını kökünden değiştirmek demek. Yani özetle Mavi Okyanus stratejisi şirketlerin inovasyon yoluyla bambaşka bir müşteri değeri yarattığı bir felsefe. Nihai amaç rekabetin olmadığı, karlı ve hızlı büyüyebileceğiniz tertemiz alanlar oluşturmak. Tamam, teori kulağa harika geliyor. Peki bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Yani bir şirket bu rekabetsiz pazar alanlarını nasıl keşfeder? Hadi şimdi stratejinin kalbine inelim ve bu mavi okyanusları bulmamızı sağlayacak o temel araçlara bir bakalım. Stratejinin yaratıcıları Kim ve Mauborgne, bütün yaklaşımın temel taşını tek ve çok güçlü bir kavrama dayandırıyor: Değer inovasyonu. Bakın bu sadece inovasyon yapmak değil ya da sadece değer yaratmak değil. İşin sırrı ikisini aynı anda başarmak. Bu şema, değer inovasyonunun ne olduğunu harika bir şekilde özetliyor. Geleneksel stratejiler sizi hep bir seçime zorlar. Ya daha fazla değer için daha fazla maliyete katlanacaksın ya da daha az maliyet için daha az değer sunacaksın. Değer inovasyonu ise bu denklemi tamamen yıkıyor. Maliyetleri düşürürken alıcı için değeri arttırdığınız o tatlı noktayı bulmanızı sağlıyor. İşte bu milyon dolarlık soru, değil mi? Neyse ki Mavi Okyanus stratejisi bize bu hedefe ulaşmak için çok somut, çok kullanışlı bir çerçeve sunuyor.
İşte o meşhur araç, dört eylem çerçevesi. Bu çerçeve aslında mevcut endüstri standartlarını sorgulamak ve yepyeni bir değer teklifi oluşturmak için kendimize sormamız gereken dört temel sorudan oluşuyor. İlk adım biraz cesaret gerektiriyor. Sektörünüzde herkesin bu olmazsa olmaz dediği ama aslında müşteriye gerçek bir değer katmayan, hatta maliyetleri boşu boşuna şişiren ne varsa onları bulup yok etmek. İkinci adım, aşırıya kaçan özellikleri ya da hizmetleri kısmakla ilgili. Bazen sektörler rekabet uğruna ipin ucunu kaçırır ve müşterilere gereğinden fazla şey sunmaya başlar. Bu durum maliyetleri artırır ama karşılığında pek bir kazanç sağlamaz. İşte bunları azaltıyoruz. Üçüncü adımda ise sektörün belki de gözden kaçırdığı veya yeterince önemsemediği ama müşterilerin gerçekten çok değer verdiği unsurları bulup güçlendiriyoruz. Müşterilerin yapmak zorunda kaldığı o can sıkıcı ödünleri ortadan kaldıran çözümler genelde burada gizlidir. Ve işte geldik en heyecan verici adıma, yaratmak. Bu, alıcılar için tamamen yeni değer kaynakları bulmak, yepyeni bir talep oluşturmak ve hatta sektörün bütün fiyatlandırma mantığını değiştirmek demek. Şimdi dört eylem çerçevesi bize nasıl yapacağımızı anlattı. Ama bir de nereye bakacağımızı bilmek var. Strateji bu konuda da bize ilham alabileceğimiz altı tane sistematik yol haritası sunuyor. Bu altı yol aslında bizim geleneksel düşünce kalıplarımızı kırmak için birer pusula gibi. Mesela birinci yola bakalım. Alternatif sektörlere bakmak. Bu, müşterilerin bir ihtiyacını karşılamak için hangi farklı ürünler ya da hizmetler arasında seçim yaptığını anlamak demek. Şöyle bir düşünelim, bir cuma akşamı için seçenekleriniz sadece başka bir restoran değil, aynı zamanda sinema veya evde güzel bir film izlemek de olabilir. İşte bu farklı seçenekler size yeni bir okyanusun kapısını aralayabilir. Ya da mesela üçüncü yol, alıcılar zincirine bakmak. Sektörünüz genellikle kime odaklanıyor? Ürünü satın alan kişiye mi? Peki ya ürünü bizzat kullanan kişiye veya satın alma kararını etkileyen birine odaklansaydınız ne olurdu? İşte bu bakış açısı değişiklikleri yepyeni değerler yaratabilir. Bu yollar bize sistematik olarak yeni fırsatlar aramak için somut bir çerçeve sunuyor. Tabii ki daha önce kimsenin gitmediği sulara yelken açmak tamamen risksiz bir yolculuk değil. Mavi Okyanus stratejisi çok güçlü bir araç olsa da potansiyel zorlukları anlamak ve bunlara karşı hazırlıklı olmak da bir o kadar önemli. Bu riskler sürecin her aşamasında dikkatli olmamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Mesela arama riski. Büyük bir çaba harcayıp sonunda gerçekten uygulanabilir bir fikir bulamama tehlikesidir. Diğer yanda organizasyonel risk ise belki de en sinsi olanıdır. Yani şirket içindeki o yerleşik alışkanlıkların, mevcut düzenin ve direncin bu yeni ve radikal stratejiyi daha en başından boğması. Bu yüzden de kapsamlı bir araştırmadan esnek bir iş modeline ve organizasyon içinde tam bir uyuma kadar her adım başarının anahtarı haline geliyor. Peki tüm bu anlattıklarımızdan almamız gereken ana mesaj ne? Mavi Okyanus stratejisi iş dünyasına bakışımızı temelden değiştiren çok güçlü bir yaklaşım.
Lütfen unutmayın, asıl mesele rakiplerinizi yenmek değil, onları alakasız hale getirmektir. Bunu da kimsenin sunmadığı bir değeri sunarak ve kendi pazar alanınızı yaratarak yaparsınız. Odağınızı rekabetten alıp müşteriye ve değere kaydırdığınız anda olasılıklar gerçekten de sonsuz hale geliyor. Bu anlatıdan sonra size şu soruyu bırakıyorum. Sektörünüzün sorgulanmaz kabul ettiği hangi kuralları yıkabilirsiniz? Müşterilerinizin henüz karşılanmamış hangi ihtiyaçlarını keşfedebilirsiniz? Sizin keşfedilmeyi bekleyen mavi okyanusunuz acaba nerede?